Arkadaşlar merhaba. Bugün Modül beş eğitimde kapsayıcılığın özetlerine bakacağız. Hep beraber hızlı bir şekilde bilgisayarıma geçiyorum. Bölüm bir eğitimde kapsayıcılık. Kapsayıcı eğitimin temel kavramları ve gerekçelerine baktığımızda kapsayıcı eğitim her bir öğrencinin kendi öğrenme ve gelişim özellikleri ve ilgi ve gereksinimleri doğrultusunda eğitime erişimini, eğitim ortamlarına katılım ve bu doğrultuda onlarla profesyonelin desteklenmesine yönelik süreçleri gerektiren bir anlayıştır diye başlamış. Tabii kapsayıcı eğitimi farklı araştırmacılar tarafından farklı tanımları da var. Burada Kurt ve Gross'un, Hodgkinson'un ve e, Graham'ın tanımları var. Kurt ve Gross, bir öğrencinin genel eğitim faaliyetleri ve müfredatına tam olarak katılması için ihtiyaç duyacağı tüm destek ve hizmetlere erişmesinin bir gereklilik olduğu sistemdir demiş. Hodgkinson, kapsayıcı eğitim tüm çocukların eğersiz ve amasız genel eğitim sınıflarında bir arada bulunması üzerine inşa edilen bir yapıdır demiş. Graham, engelleri ortadan kaldırmayı ve tüm öğrencileri aynı yaştaki akranlarıyla öğrenme deneyimlerine ve öğrenme ortamlarına katılmalarını sağlayan temel bir insan hakkı ve eğitimde bir sistemli reform sürecidir demiş. Şimdi kapsayıcı eğitimin temel kavramlarına geçtiğimizde e, kapsayıcı eğitim çeşitlilik, katılım, aidiyet, adalet ve hak temelli yaklaşım üzerine şekillenen bir anlayıştır demiş. Peki çeşitlilik nedir? Yaş, etnik köken, ırk, cinsiyet, engellilik, sosyoekonomik düzey, dil, din, coğrafi konum gibi özelliklerin, farklılıkların doğasını değerlendirmeden ve yargılamadan olduğu gibi kabul etmeyi ve sosyal dışlanmayı ortadan kaldırmayı ifade eder demiş. Katılım, tüm çocukların aynı eğitim ortamında bulunmasının yanı sıra kendi gereksinimlerine ve ilgilerine göre çeşitli uyarlamalara da yer verilerek e, öğrenme süreçlerine katılımlarını ifade eder demiş. Okullarda ve sınıfların tüm çocukların sosyal ilişkiler geliştirerek kendilerini o eğitim ortamına ait hissedebilecekleri bir kapsayıcı kültürü oluşturmak, kapsayıcı eğitim uygulamalarını hayata geçirmesi noktasında kritik bir öneme sahiptir. Kapsayıcı bir okul tüm üyelerinin hak ve sorumluluklarına sahip olduğu, okulun hem kendi ortamında hem de dışında sağlanan eğitimden tüm öğrencilerin benzer şekilde yararlanma fırsatına sahip olduğu, adaleti temel alan bir ortam sağlar. Burada adaletten bahsetmişti bakın. Son olarak hak temelli yaklaşıma göre tüm çocukların ücretsiz ve zorunlu eğitime erişimi, ayrımcılığın ortadan kaldırılması, kaliteli eğitimin müfredat ve öğretim uygulamalarında yer alması ilkelerini içerir. Kapsayıcı eğitimin temel kavramı ne olduğunu anlaşılması yönelik bakış açısı sunar, kavramın zemininin yer aldığı mantık çerçevesini oluşturur demiş. Şimdi kapsayıcı eğitimin yararları başlığında buradaki yararlar yani kaynaştırma, bütünleştirme, yani bugün bizim okullarımızda uygulananla kapsayıcı eğitim arasındaki karşı, karşılaştırmayı yapmışlar. İşte kaynaştırma sınıfta ne oluyor? Özel gereksinim çocuklara odaklı, çocukların eğitim ortamlarına hazır olması gerekir. Genel eğitim ortamlarında çocukların yarı zamanlı ve tam zamanlı şekilde bulunmasını içerir. Çocukların bireysel farkları ön plandadır ve çoğu zaman bu durum sorun ya da ayırıcı özellik olarak görülür. Ayrıştırılan çocukların bütünleştirmesine yönelik destek sunulur. Peki kapsayıcı eğitimde ne bilmemiz lazım bu karşılaştırmada?
Ee, inclusive education, yani herkese özel diyor, eğitim verilecek. Tüm çocukların özellikleri dikkate alınarak eğitimde eşit erişime yöneliktir. Eğitim ortamlarının çocukların özelliklerine göre yapısal işlev olarak düzenlenmesi söz konusudur. Tüm çocukların gelişimsel özellikleri ve gereksinimlerine göre öğretimsel uyarlamalar yapılarak eğitim ortamlarına erişim katılımlarını içerir. Çeşitlilik esastır ve bireysel farklılık olağan karşılanarak ayrıcı özellikler şeklinde vurgulanmaz. Tüm çocukların okula aidiyeti, katılımı için gerekli tedbirler alınır demiş. Kapsayıcı eğitimin bileşenleri erişim, katılım ve destek. Erişim yani tüm çocukların e, herhangi bir fiziksel ortamda fiziksel engellerin ortadan kaldırıldığı diyelim daha çok. Öğrencilere yönelik, öğrencilerin öğrenme süreçlerinin uyarlanmasına yönelik bir ortamken, katılım işte oyun, öğrenme etkinlikleri meşgul olmayı ve her bir öğrenci için aidiyet duygusu geliştirerek bu ortamlarda eğitim öğretime katmaktır. Destek ise biz profesyoneller tarafından e, yapılan öğrencilere eğitim ortamlarında katılımlarını sağlamamızdır. Bu da kapsayıcı eğitim bileşenlerini bu şekilde tabloda da bize göstermiş. Şimdi kapsayıcı okullar ve tüm personel, işte kapsayıcı okullarda genellikle de her öğrenciden bahsedildiği için özel öğrenciler de bulunduğundan dolayı okullarda kapsayıcı eğitim bir kültür olarak yerleşmesi için öğrencilerin okullara geldikleri andan itibaren tüm personel tarafından selamlaşmaları ve güler yüzle karşılanmaları gerekir ki çocuklar aidiyet hissetsin. Öğrencilere destek olabilecek personel onların özel ihtiyaçlarını hakkında bilgi verilmesi. İşte ilaç mı kullanıyor, ekstra bir destek mi alıyor veya dışarıdan e, bir yardım mı alıyor? Hani informal, formal öğrenmeleri var mı? Son olarak öğrencilerin yapabildiklerinin temelinde okuldaki tüm personel tarafından desteklenmesi gerekir ki bu da profesyonel bir süreçtir demiş. Kapsayıcı sınıf ortamları nasıl geliştirilebilir? İşte fiziksel ortama yönelik dolaplar, materyaller, sınıfta yer alan görsellerin düzenlenmesi, sosyal ortama yönelik öğrenme merkezi ve etkinlikler, günlük akış rutinleri ve sınıf kurallarına yer verilmesi, sınıf ortamlarının geliştirilmesi bağlamında ele alınabilir demiş. Kapsayıcı eğitime yönelik ulusal düzenlemeler, yani bizdeki düzenlemeler. Ülkemizde kapsayıcı eğitim seksenli yıllardan itibaren yasal zemine ağırlıklı olarak ele alınmakla birlikte bin dokuz yüz altmış bir yılında yürürlüğe giren iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yürürlüğe giren bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda kapsayıcı eğitim unsurlarına kısmen olarak rastlanmaktadır diyor. Aynı durum seksen iki Anayasası'nca geçerli. doksan yedi yılında yayınlanan beş yüz yetmiş üç sayılı kanun kararnamede Salamanca Bildirgesi'nin izleri görülür ve bu bildirgede yer alan Inclusive Education ifadesi Türkçe'ye ulusal alan yazına kaynaştırma olarak geçmektedir. iki bin beş yılında yürürlüğe giren beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı Engelliler Hakkında Kanun ile de seksen iki Anayasası'nda yer aldığı üzere eğitim alma hakkının engellenemeyeceği vurgulanmıştır. Ülkemizde özellikle son yıllarda artan göç yoğunluğu ile birlikte mülteci ve refakatsiz bireyler için koruma kanunları çıkarılmış. altı bin dört yüz elli sekiz sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu, uluslararası koruma statüsüne sahip özel gereksinimli bireylere tanımlanmıştır. Şimdi burayı niye okudum? Kapsayıcı eğitim herkesi kapsadığı için işte göçmen çocuğunu da kapsıyor, özel eğitim ihtiyacı olanı kapsıyor, normal bir çocuğu da kapsıyor. Ne oldu? Herkesin aynı anda aynı eğitim ortamlarında eğitim öğretimin sürdürülebilirliğinden bahsediyor. Ve bu da yasalarca güvence altına alınmış. Şimdi kapsayıcı okul ve özellikleri demiş. E, kapsayıcı okulda ve özelliklerine baktığımızda bunlardan birincisi liderlik. E, lider kim okulda? Okul yöneticisi. Okul yöneticisi hem e, okuldaki personele hem de öğrencilere kapsayıcı destekleyici önlemler alması için kilit role sahip. E, bireysel farklılıklar var. Kapsayıcı okulun tamamı bireysel farklılıkları ön planda tutar. Okul kültürü e, güvenli, olumlu, sağlam bir okul kültürü yaratmak kapsayıcı okul olma yolunda en önemli adımlardan biridir. Bunun en güzel örneği okullarını sahiplenmiş ve içselleştirmiş olan aile, öğretmen ve öğrencilerin okullarını ifade etmek amacıyla kullandıkları biz ifadesidir. Ve ne oluyor? Ee, kapsayıcı okullarda farklılaştırılmış öğretim kullanılıyor. İşte bunu modül birde görmüştük. Farklılaştırılmış eğitimde ne yapıyoruz? Her bireye özel eğitim yöntemleri, teknikleri var. İşte istasyonlar, merkezler, onlar, onları kullanıp her bireye özgü eğitim yapıyoruz. Burada farklılaştırılmış öğretimden bahsetmiş. Bunu geçelim. İlkeler bu okulda. Bu okullarda özelliklerine ve kişisel koşullarına bakılmaksızın her tür öğrenci erişim izni verilir. Eğitim fırsat eşitliği ve adalet temelinde hak olarak görülür. İki, öğrenciler yaşam kalitelerini her alanda artması hedeflenerek desteklenir. Üç, öğretmenler sadece bilgiyi aktarma rolü yerine rehberlik rolüne sahip olmalıdır. Öğretmen sorumluluklarını diğer paydaşlarla paylaşır. Dört, öğrenci kendi dönüşümünü gerçekleştirebilecek özel ve yetenekli bir kişi olarak görülür. Farklılıklar dezavantaj değil, gelişime destek noktası olarak ele alınır. Beş, eleştirel düşünme teşvik edilerek farklı olanları kabul ederken kendi fikirlerini geliştirmelerine izin vermeye çalışılır. Son olarak performans yalnızca akademik sonuçlara göre değil, öğrencilerin yetenekleri ve genel ilerlemeleri gibi diğer faktörlere göre de değerlendirilebilir. Kapsayıcı ortamlara nasıl erişim sağlayabiliriz? İşte o fiziksel düzenlemeleri yaparak, ondan sonra evresel tasarım ilkeleriyle farklı sunum yolları yaparak erişilebilirliği arttırabiliriz. Öğrencileri buraya çekebiliriz. Kapsayıcı eğitim ortamlarına nasıl katılım sağlarız? Buradaki amaç öğrencilerin etkinliğin, derslerin rutin aktif bir üyesi haline gelmesi ve akranlarıyla bir arada olmasını sağlamaktır. E nasıl yapacağız? Öğrenme içeriğinin farklılaştırması katılımı sağlamaya destek olabilir. Bu amaçla öğrencinin tercihleri dikkate alınabilir. Etkinlikler basitleştirilebilir ya da çeşitlendirilebilir.
Öğrenme sürecini farklılaştırmada yetişkin desteği ya da akran desteği sunulabilir. Bununla birlikte öğrenme sürecini etkileşimlerde geri bildirim kullanılması da oldukça önemlidir. E, geri bildirim öğrencilerin davranışları hakkında sunulan bilgidir. Farklı sınıflamaları ve türleri bulunmakla birlikte geri bildirim temelde düzeltici, betimleyici ve çaba geri bildirim olarak e, açıklanabilir diyor. İşte düzeltici geri bildirimi yapması istenen görevle betimleyici geri bildirim davranışın bulunan ortama etkisiyle, çaba geri bildirim ise gösterilen çaba ile olarak öğrencilere sunulan geri bildirimlerdir. Bunları biraz açarsak e, düzeltici geri bildirim daha iyi yapmasını söylemekten e, kasıt. Betimleyici geri bildirim e, nasıl yapması gerektiğini, yani biraz betimleyerek anlatmak. Çaba geri bildirim ise yaptıklarını takdir etmek ve daha iyi yapabilmesine dair bir motivasyon sağlamaktır diyebiliriz. Şimdi kapsayıcı eğitim ortamlarına öğrenme içeriklerine ilişkin düzenlemeler. Yine burada tablo var, yine karşılaştırma var. Bakalım. Geleneksel sınıfta ne oluyor? Hepimizin bildiği şeyler bunlar. Öğretmen merkezli, öğretim genelde büyük gruplar şeklinde sınıflarda yapılıyor. Gruplar oluştururken sabit ve öğretmen yönlendirme olarak düşük, orta, yüksek başarıların grupları şekilde yapılıyor. Öğretmen daha çok orta seviyedeki öğrencilere göre öğretim yapıyor. Öğretim tek bir şekilde ders anlatımı yoluyla sağlanıyor. Öğretim görevleri sınıf düzeyindeki standartlara uyumludur. Son olarak öğretmen bilgi sunmak için tek bir güvenilir kaynaktır. Peki öğretimin, yani kapsayıcı öğretimin uyarlandığı sınıflarda neler yapılıyor? Öğretim bir kere öğrenci merkezli. Farklı gruplama formatlarına büyük grup, küçük grup, akran eşleştirme, hatta bireysel etkinlikler. Öğrencilere öğrenme gereksinimlerine ve ilgilerine göre gruplamalar var. Öğretmen sınıfındaki herkesin özelliklerini dikkate alarak öğretim yapmaya çalışıyor. Öğretim birden fazla yolla sağlanır. Bir taraftan sınıf düzeyindeki standartlara uyum sağlanırken diğer yandan öğretim görevleri öğrencilerin ihtiyaçlarına ve farklılığına hitap edecek şekilde tasarlanır. Öğretmen bilgileri sunmak için çeşitli materyaller, örneğin birden fazla sınıf düzeyinde ders kitapları, bilgisayar yazılımı kullanır demiş. Şimdi öğretimin uyarlandığı sınıflarda da e, öğrenme içeriğinin miktarı, zorluğu değiştirerek, alternatif hedefler konarak ve öğrencilerin ilgileri dikkate alınarak gerçekleştirebilir demiş. İşte ne oldu? Dersin boyutu ve miktarı değiştirilebilir. Zorluk seviyesi çeşitlendirilebilir. Alternatif hedefler sunulabilir. Çünkü her öğrenciye ayrı yaptığımız için ve öğrencilerin ilgileri dikkate alınabilir demiş. Tabii biz farklılaştırılmış öğretim yaparken her öğrencinin aynı anda öğrenemediğini bildiğimizden dolayı onlarla e, farklı etkinlikler de yapıyoruz. İşte bunlardan birisi öğrenme sözleşmesi. Biz bunu modül birde bir gördüğümüz için geçiyorum. İşte mini dersler yapıyoruz. Hemen küçük birebir özel dersler veya küçük gruplara özel dersler yapılıyor. Ve son olarak da aile ve çocuklarla iletişim kuruyoruz ki çocuğumuzun desteklenmesinin sadece tek taraflı, yani öğretmen taraflı değil, öğrenci taraflı da olması gerektiğinden bahsediyoruz. Kapsayıcı eğitim ortamlarında öğrenme süreçlerine ilişkin düzenlemeler, yani neler yapabiliriz? Şimdi e, öğrenme sürecinin nörolojik boyutu, eğitimsel boyutu, psikolojik boyutu, sosyal ve ekonomik boyutlarının olduğunu söyleniyor. Birlikte öğrenen çocuklar birlikte yaşamayı da öğrenirler. Sınıf ortamını paylaşan, kendisini okuluna ve sınıfına ait hisseden, Öğrenme özellikleri bireysel gelişim destekleyen çocuklar birlikte öğrenebilirler. Peki, öğrenme süreciyle öğrenci, öğretmenlerin öğrencileri kazandırmayı hedefledikleri içeriği nasıl öğretecekleri ve öğrencilerin nasıl öğrenecekleri kastedilir. E burada ne var? Nasıl öğretirim? E, ne kadar öğretirim? Nasıl destek sağlarım? Hangi zamanda destek sağlarım gibi ve beklentilerin neler olacağı gibi soruların yanıtları odaklanmalıdır. Öğrenme süreçlerine yönelik olan sunum şekli, öğrencilerin tepkileri, öğrenme görevlerini tamamlama ve test etme için ayrılan ve izin verilen süre, destek düzeyi, katılım derecesi ve müfredat düzeyini uyarlamalar yapılabilir demiş. Şimdi asıl bu destek piramidine gelmemiz lazım. Çünkü burada öğrencileri hangi gruplarda nasıl destekliyoruz? Şimdi tüm öğrencileri kapsayıcı eğitim içerisinde genel destek veriliyor. Onların eğitim ortamları düzenleniyor, gerek psikolojik destekler veriliyor, gerek işte boyut miktarda, e, zamanda, konuların yetişmesiyle ilgili tüm öğrencilere eşit destek veriliyor. Ancak bireyselleş, yani B P olan hafif ve orta düzeye gereksinim destekli olan çocuklara özel destek verilmesi. Yani biraz daha işin incesine inmesi gerekiyor. Son olarak piramidin en üst basamağında yoğun destek verdiğimiz öğrenci grubu ise B P olan ve ağır yetersizliklere sahip öğrenciler. Bu öğrenciler için gerçekten profesyonel destek, gerekirse dışarıdan yardım alınarak veriliyor. Yani okulunuz kapsayıcı bir okulsa tüm öğrencilere verdiğiniz destek genel, hafif ve orta öğrencilere verdiğiniz özel ama çok yoğun verdiğiniz destek ise B P olan ve ağır yetersizliği olan öğrenciler. Zaten ağır yetersiz olan öğrencilerin yüzde doksanının B P var veya değerlendirme için M E P üzerinden e-rehberlikten bunları da görmüştük. Ne yapıyoruz? Öğrencileri yönlendiriyoruz. Şimdi e, uyarlama sürecine baktığımızda uyarlama, kapsayıcı eğitim ortamlarında uyarlama süreci nasıl işliyor? Öncelikle ne öğretileceğinin kapsamının ve içeriğinin belirlenmesi. Öğrenciye ne öğretilecek? Örnek veriyorum, ikişerli ritmik sayma. Biraz basit söyledim ama hani buna ihtiyacı olan öğrenci de var. Sonra bunu nasıl öğreteceğimin belirlenmesi. Yani öğrenci için bir değişiklik yapmadan aktif olarak katılıp katılmayacağının kararı varılması. Sonra ikişerli ritmik saymayı öğretimsel etkinlikler yapılması ve süreç içinde katılımın değerlendirilmesi. Eğer öğrencinin desteklenmesi gerekiyorsa uygun uyarlamaların belirlenmesi, son olarak uyarlamaların yapılması, amaca ulaşıp ulaşılmadığının değerlendirme kısmı her zaman olduğu gibi. Ondan sonra uyarlamaların etkisi nasıl değerlendirildiğinden bahsediyor. Kapsayıcı eğitim ortamlarında yapılan düzenlemelerin etkisinin değerlendirilmesi önemlidir. Amacın ulaşması, süreçte bir değişiklik gerekip gerekmemesi, verilen desteğe ihtiyacın devam edip etmediğinin belirlenmesi, değerlendirmelere ve veriye dayalı kararlar vermeye bağlıdır demiş. Şimdi kapsayıcı eğitim ortamlarında öğrenme ürünlerine ilişkin değerlendirmeler, düzenlemelere baktığımızda Şuraya kadar, yani burada şey diyor, her öğrencinin öğrenme materyali farklıdır, eğitim ortamı farklıdır ve öğrenme ürünlerinde değerlendirme ortamının uyarlanmasında. Şimdi öğrenme ortamı hassasiyeti olan öğrenci için ısı, ışık, ses ve dikkatleri bakımından uygun hale getirilmeli. Değerlendirme yöntemiyle ilgili yazılı sınavlar, testler, grup ödevleri gibi çeşitlendirilmiş değerlendirme yöntemleri kullanılabileceği gibi materyaller de uyarlanabilir. Derslerin yapısına uygun olabilecek şekilde uygulamalı değerlendirmeler de tercih edilebilir demiş. Ee, değerlendirme materyalleri ile ilgili olarak dokümanlar okunabilir olmalı, gerekiyorsa büyük puntolu yazılabilir, braille ile yazılmış kağıtlar kullanılmalı. Yazılı metinleri okuyup anlamada sorun yaşayan öğrenciler için seslendirilmiş, yani dinleme metinleri de kullanılabilir ve sınav sırasında uyarlamalar yapılması lazım. Bu düzenlemenin dışında geleneksel sınavlardaki soruların uyarlanmasına yönelik dikkate alınması gereken önemli noktalar vardır. Şimdi ne oldu? Çoktan seçmeli sorularda açık, net ve basit bir dil kullanabilirsiniz. Soru kökünün yapısına yanıtlara yönelik ipucunun oluşturulmaması gerekir. Eşleştirme sorularına sekizden fazla ögeye yer verilmemesi gerekir. Diyagramlarda ya da doldurulması gereken tablolarda yeterli boşluk bırakılması gerekir. Son olarak doğru yanlış soruların dilin açık, net ve anlaşılır olması gerekir. Kapsayıcı değerlendirmede de değerlendirme iyi bir değerlendirme tasarımı ile güçlendirilmeli. Program içinde çeşitli değerlendirme yöntemleri kullanılmalı. Seçimler değerlendirmeleri dahil edilmeli. Kapsayıcı sınıflar tasarlanmalı. Teknolojiden faydalanılmalı. Öğrenciler değerlendirme sürecine hazırlanmalı, dahil edilmeli ve desteklenmeli, uygulama izlenmeli, gözden geçirilmeli ve paylaşılmalı demiş. Kapsayıcı eğitimin paydaşları kimler? Tabii ki en büyük paydaş öğretmen. Öğretmen e, mesleki yeterlilik olarak, mesleki kavramlar olarak Alberta Öğretmenler Birliği'ne göre öğretmenler öğrenme, öğrencilerin öğrenme ihtiyaçlarını tespit etme, dersi planlama, ders işleme, öğrencileri değerlendirme ve ailelerine öğrenci bilgi verme gibi görevlerden sorumludur. Peki Türkiye'deki öğretmenlerin olayı nedir? Mesleki bilgisi olacak, mesleki becerisi olacak, tutum ve değerler olmak üzere üç tane yeterlilik alanından bahsedilmiş. Şimdi e, kapsayıcı eğitimde paydaşı olan öğretmenlerin dönem başı ve veli toplantılarında ve dönem sonu veli toplantılarında, veli katılımı ile gerçekleştiren sosyal ve akademik etkinliklerde, belirli gün ve hafta etkinliklerinde, oryantasyonlarda, velilerle iletişimde, yıl sonu sunumları, okuma bayramı, resmi bayramlar, mezuniyetler, törenlerde bir paydaş olarak görev alması gerekiyor demiş. Peki paydaş olarak ailelere baktığımızda aile kapsayıcı eğitimde paydaş olarak en iç safhalarda çocukla birebir etkilenen, birebir yaşayan çocuğun sosyalleşmesi için, çocuğun varlığını sürdürebilmesi için ailelerin en ön planda olması lazım. Özellikle okul etkileşimini arttırmak için de ebeveyn katılımlarına, öğrencilerin ödevlerinin yaptırılmasında, okul personeliyle iletişimde, sosyalleşmekte e, ne yapacak? E, öğre-, e, ailelerin, paydaş olarak ailelerin katkısı olacak. Yönetici olarak ka- katkılara baktığımızda burada özellikle testlerde çok fazla görmüşsünüzdür. Bu yöneticinin katkıları çok fazla. Şimdi yöneticinin katkıları özellikle öğretmen ve e, öğrenci ailesi ve öğrenciyle bir köprü vaziyetinde. Ondan sonra işte okulun bütün e, fiziksel donanım özelliklerini yapması gerekir. Aynı zamanda öğretmenlerin e, psikolojik olarak e, desteklenmesi ve yaptıklarını da denetlemesi gerekir. Peki e, okul müdürlüklerinde rutinler vardır, ritüeller vardır. Bu ritüeller günlük ve sürelidir. Mesela okulların ilk açıldığı günlere özgü önerilen bazı karşılama ritüelleri vardır. Bunlar oryantasyon, hoş geldin mektupları, hoş geldin etkinlikleri, sene başı genel kurul toplantısı, tanışma yemeği, sabah anonsları, müfredat gecesi, veli öğrenci öğretmen katılımı sene başı pikniği, okul web sitesi ve sosyal medya hesaplarının etkin kullanılması. Bir de kapanış ritüelleri var. Yani okul bitiyor, hadi herkes tatile dediğimiz zaman bayrak törenleri, e, mezuniyet törenleri, kep atma ritüeli, karne günü, yıl sonu çay partisi, kahvaltı pikniği, kermesi, devir teslim törenleri, okuma bayramları, okulda kapanış yemeği ve yılbaşı partisi de, yani yılı da kapatıyoruz anlamında olabilir. Bir de paydaş olarak sivil toplum ne dedik? Öğretmenler, aileler, yöneticiler, son olarak da sivil toplum kuruluşları. Sivil toplum kuruluşlarına ne yapıyor? E, katkılarını sunuyorlar kapsayıcı eğitime. S T K'ların e, çok fazla şeyi var, desteği var okullarımıza bu konuda. Aile ve toplum katılımına yönelik pratik öneriler demiş. Şimdi önce iletişim ve etkin katılım sağlanması lazım. Ardından evde ve okulda öğrenmeyi birleştirilmesi lazım. Başlıklar çok tanıdık olduğu için buradan her şeyi çıkarabilirsiniz. Tek tek söylemiyorum ama çok merak eden P D F'den bakabilir. Topluluk ve kimlik oluşturma. Bak bunu açalım. Okulun yetişkinlere yönelik öğrenme toplulukları ya toplantılar için bir topluluk kaynağı haline gelebileceği yollar düşünülebilir. Okulun potansiyel ebeveynlerin ve potansiyel öğrencilerin katılabileceği erken okuryazarlık, sağlık hizmetleri gibi programlar planlanabilir. Daha geniş topluluktaki insanlar ve yerel diğer kuruluşlar okula danışmanlık yapmak ve sınıflarda konuşmak için çeşitli yollarla okula dahil edilebilir. Son olarak müfredattaki değerlerin tasarıma katılımcı ve kapsayıcı yaklaşımlar geliştirilebilir demiş. Ailenin rolü tanıması gerekiyor. Ortak karar verme süreçleri var. Kim var bu ortak karar verme süreçlerinde? Okul, öğretmen, yani idare, öğretmen, öğrenci ve aile. Ve okulun dışında da işbirliği yapılması gerekir. İşte özellikle ailelerin bu, yine bu konuda çocuklarını getirip götürmesi lazım. Rehberlik faaliyetleri, veli katılımları, işte okul piknikleri, bunların hepsinin ihtiyaç var.
İhtiyaç bulunmakta. Okul aile işbirliğini değerlendirme. Şimdi okul aile işbirliğini değerlendirme de eğitici, yani öğretmen kaynaklı bir değerlendirmeye baktığımızda sorunlar var çünkü. E ne oldu? Ebeveyn katılıma yönelik olumsuz ön yargılar, öğrenciler ve onların okul performansı ile ilgili olumsuz ifadelerin kullanılması, ailelerde çatışma korkusu, eğitimcilerin için aile işbirliği nasıl yapılacağı konusunda eğitim eksiklerinin başlıca sorunlarıdır. E, aile kaynaklı nasıl bir sorun var? Eğitimi okula bırakarak pasif bir rol benimseme, dil ve kültürel farklılıkları nedeniyle okullara yönelik bilgi eksikliği ve yaklaşım farklılığı, destekleyici çevre ve kaynak eksikliği, e, ardından zaman kısıtlamaları, gereksinimlere cevap bulamama, ekonomik nedenler başlıca aile etmenleri olarak gösterilmekte. Bir de okul, aile, öğretmen arasında işbirliği eksikliği bulunmakta. Şimdi ülkemizde kapsayıcı eğitimin görünümü. Eğitsel bağlamda Türkiye özeline bakıldığında engelli çocuklar, ruhsal ve davranışsal bozukluğu olan çocuklar, istismara maruz kalan çocuklar, az gelişmiş bölgelerdeki kırsal kesimdeki çocuklar ve gençler, okula gitmeyen, okulu terk eden çocuklar, yoksul kent mahallelerdeki çocuklar ve gençler, çatışma ortamında çocuklar ve gençler ek olarak ana dili Türkçe olmayan çocuklar ve uluslararası göçmenler dezavantajlı gruplar arasında gösterilir. Bu değerlendirme bir sınıflamaya tabi tutacak olursa şu gruplama örneği ortaya çıkacaktır demiş. Şimdi erişim sınırlılıkları, dil bariyeri, düzey çeşitliliği, öğrenme kayıpları, sosyal duygusal gelişim sınırlılıkları ve fiziki sınırlılıklar bulunmakta. Mülteci eğitimindeki sorunlarda psikososyal sorunlar, uyum sorunları, dil ve iletişim sorunları, sistemsel sorunlar ve ailevi sorunlar bulunmakta. Yine kapsayıcı eğitimde e, öğrencinin ile ilgili yaşadıkları ile ilgili bazı kavramlar var. İşte ön yargılar falan, onlara bakacağız. Oradan sonra da bitiyor zaten, az kaldı. Burada şey var işte çok kültürlü eğitim, kültür arası eğitim ve kültürel değerlere duyarlı eğitim, kapsayıcı eğitimde farklılıkları gösteriyor bize. Hani kapsayıcı pedagojiye göre. Şimdi kapsayıcı eğitim ve dezavantajlı gruplar. Bundan direkt soru gelebilir. O yüzden burayı kaçırmayın. Ön yargı, Türk Dil Kurumu'na göre bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak belirli şart olay görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu ve olumsuz yargı, peşin yargı, peşin hüküm, peşin fikir olarak tanımlanmaktadır. Farklı gruplar ve kişiler arasında sosyal farklılaşmayı veya sosyal uzaklaşmayı körükleyecek tutumlara sebep oluyorsa ön yargı olumsuz bir nitelik kazanır. Peki, kapsayıcılığın karşıt terimi olarak kullanılan ayrımcılık veya dışlama en basit haliyle bir kişiye ya da bir gruba benzer bir durum ve koşullara diğer kişilerden farklı ve eşit olmayan muamele yapılması şeklinde tanımlanabilir. Ortaya çıkarabilecek ayrımcılığın farkına varmak ve ayrımcılığı engelleyecek önlemler almak tüm öğretmenlerin öncelikleri arasında yer almalıdır. Ayrımcılığın çeşitleri var, üç tane. Doğrudan ayrımcılık, bir kişi veya bir grubun farklılıkları nedeniyle açık bir biçimde eşit olmayan muamele görmesidir. Yani doğrudan ayırıyoruz adamı. E, dolaylı ayrımcılık nasıl olur? İmalarla, yok saymalarla olur.
E, pozitif ayrımcılık ise yani toplumda ayrımcılığa uğrayan ve bu sebeple bir takım haklara erişemeyen ya da kısıtlı erişen grupların lehine işleyen politika, strateji, yöntem uygulanan bütündür. Pozitif ayrımcılık eşitlik ilkesini bozmaz. Aksine eşitlik ilkesini sağlamak için dolaylı ayrımcılığı engellemeyi hedefler. E ne oldu? Otobüste yaşlılara, hamilelere veya çocuklu kadınlara, yani bizden büyüklere yer vermemiz aslında yıllardır yapılan bir pozitif ayrımcılıktır. Ayrımcılığın nedenleri ve türleri, etnik köken ayrımcılığı, burası çok basit bunlar. Dini inanç ayrımcılığı, sosyal ekonomik düzeydeki ayrımcılık, ayrımcılıklar ve kapsayıcı eğitim asıl ilgilendiren engellilik ve özel gereksinim ayrımcılıkları karşımıza çıkıyor. Eğitim ortamlarında ayrımcılık yapıldığında, şimdi ayrımcılığa dair potansiyellerini dikkate almadan bazı öğrencilerden diğerlerine göre daha düşük beklenti içinde olmak bir ayrımcılık, ayrımcılıktır. Öğrenciyi ticari bir kaynak gibi görmek, ailelerin sosyoekonomik düzeylerine göre davranmak bir ayrımcılıktır. Bir diğer ayrımcılık farklı kültürlerden gelen öğrencilere yapılan ayrımcılık. Başarılı öğrencileri kayırmak, özel ilgi göstermek, sınıf şubeler arası ayrımcılık yapmak. Son olarak dinsel ve etkin ayrım, etnik ayrımcılık, tanıdık ve yakınları kayırmaktır. Damgalama nedir? Bir kişiyi diğerlerinden ayıran ve onun istenmeyen, hoş karşılanmayan bir niteliğe sahip olduğunu belirtmeye yarayan işaret olarak ifade edilir. Lakap takmak doğrudan damgalamaya girer. Mesela kafasını kazıtmış veya üç numara, bir numarayı vurmuş bir erkek öğrenciye kuru kafa derseniz damgalamış olursunuz. Herkes onu o damgayla bilir. Kalıp yargı, farklı sosyal sınıf ve grup ya da grupların özelliklerine ilişkin kaynaksız ve genellemeci inançlara denir. Belli bir grubun her durumda nasıl davranacaklarına ilişkin yargılayıcı kanaatlerinin olması, o grup hakkında kalıp yargılarının olduğunu gösterir. Ön yargı daha çok tanılama ve niteleme, kalıp yargı ise daha çok sınıflamaya girer. O zaman Ahmet bunu yapıyor dersem ön yargıdır. Yani Ahmet bunu yapar dersem ön yargıdır. Ama Ahmetgil, hani sınıflarsam Ahmet gibilerini hepsi yapar dersem bu da kalıp yargıya girer. Ötekileştirme, bir azınlık grubu diğer olarak görmektir. Bizin zıttıdır. Ötekileştirme de medya gibi araçlarla sıradanlaştığında hak ihlallerini kolaylaştırır ve dezavantajlı gruplar için sosyal hayatı daha zorlu ve tehlikeli bir hale getirir. Örneğin medyada sunulan bir habere suça karışan birinin etnik kimliği üzerine yapılan vurgu, suça karışmış ötekinin ait olduğu toplumsal gruplara açık bir hedef haline getirilebilir. Sosyal dışlanma, çoğunluğun sahip olduğu avantajlardan mahrum olmak, bu kaynaklardan yeterince pay alamamak olarak tanımlanır. Dezavantajlı bütün gruplar sosyal dışlanmanın sonuçlarına maruz kalmaktadır. Dezavantajlı kişilerin veya grupların en belirgin handikapları bu destek sistemlerinin olmaması veya işlevsiz olmasıdır. Dezavantajlı gruba dahil olmanın sonuçlarına dezavantajın ne olduğunu ve dezavantajın ilgili kültür içinde ne ifade ettiğine göre farklılık gösterir demiş. Evet arkadaşlar, deneme aşağıda. Denemenin indirim kodunu, bin bir sorunun indirim kodunu da şu şekilde şuraya yazayım. Bölümümüz bitti. Ee, büyük harflerle olacak gerçi, yanlış yazdım. Kemal otuz koduyla arkadaşlar otuz liralık indirim alabilirsiniz. E, Modül beş böyleydi. Modül altı çevre eğitim, İklim değişikliğinde görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.